Herkese selam, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cemre Nur. Bugün arkadaşlar çok güzel videolar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Scary Teacher 3'de bugün sizlerle beraber oynuyoruz. O zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk bölümümüze başladık.
Oh, what a pleasant day it is.
Şimdi arkadaşlar elinde gazete vardı gördüğünüz gibi. Şimdi içeri girdi. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız Allah geliyor bu arada. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara yazın hangi tarz videolar isterseniz.
I will punish you, you little rascal.
Arkadaşlar içeri gidemiyor.
I will make sure you'll never bother me again.
Aa, yumurta attı. Kafamızda yumurta mı pişirelim? Arkadaşlar kapıyı da kapamaya tenezzül etmiyor gerçekten de girmemiz için sanırım. O zaman o gitsin. Devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an içeri. <clears throat> Arkadaşlar evet. Bu arada arkadaşlar Scary Teacher'ın buralarına ben genelde hiç girmiyorum. O yüzden bana biraz garip geliyor. Arkadaşlar gideceğimiz yere gidiyor bu sürekli. Evet arkadaşlar, bilerek zaten buraya geldim. Üst kata çıktım. Beni görmesini istiyorum arkadaşlar. Ve gördü. Tamam. Evet, üst kata çıktı yuppi. Bu şekilde onu üst kata çıkardım.
Stay out of my house, you little brat.
Bence iyi oldu. Alalım arkadaşlar, çabuk çabuk çabuk. Ya üst katta dolaşsana ya. Buraya geliyor. Yok, üst katta. <gasps> Arkadaşlar gazeteyi almış. Hayır, gazeteyi almış arkadaşlar. Pardon, almamış. Gazete bir tek gözükmüyormuş arkadaşlar. Biz bu odaya gidelim bence. Oturalım. <gasps> Arkadaşlar ne bıraktı? Yok. Hiçbir şey anlamadım şu an. Bu odaya gelecek. Bitirdik. Ses duydu arkadaşlar. O yüzden geldi. Anladım. Evet arkadaşlar, oldu şükür.
Front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü tamamladık gördüğünüz gibi. O zaman geçelim ikinci bölümümüze. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar Gevrek'in yerini değiştirmiş. Yani yiyeceği şeyinin mutfakta değil artık. Kırmızı anahtar istiyor. Ve tuz falan da orada. O zaman direkt oraya gideceğiz yani. Şanslıyız o zaman, hiç mutfakta uğraşmayacağız. Evet. Ay, buraya mı ses duydu sandım. Bakın arkadaşlar.
Ah, I'm looking forward to having my favorite.
Tamam, atladık, sıkıntı değil derken yukarı çıkıyor arkadaşlar tekrardan. Evet, bitti. Lup lup lup. Kitlemiş ya, neden kilitliyorsun ki? Kitleyince ne oluyor? Evet arkadaşlar, yaptık. Hep mutfak diyordu, şimdi de burada yiyor. Ve kusacak. Değil mi? Kusmadı. Evet, kustu. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde başarılı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve yorumlarda ne tarz videolar istiyorsanız onları yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.